Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi. Selam dostlar, ben Erdem. Arkadaşlar bugün Bedwars'ta herhangi bir saldırı aleti kullanmadan maç kazanmaya çalışacağız. Yani kazma, kürek, yani sadece yumruğumuzla, yani gerçek erkeklerin gücüyle Bedwars'ta birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi girdik abi oyuna. Hemen şu kılıcı bir atıyorum. Bu arada yanımda kuzenim Mert var. Hoş geldin Mert. Nasılsın, iyi misin? İyisindir.
İyiyim kuzen, hoş buldum.
İyi değilsen de iyi olursun inşallah. Evet.
İyi diyelim, iyi olsun.
Öyle umut ediyorum ha. Bu hayat şartları. Hadi abi altın ilmeğim, gel rush, gel rush.
Ay.
Yatağı kaplayayım mı? Kaplayayım lan.
Kapla kapla.
Zaten o <laughs> zor yaşıyoruz. Arkadaşlar kolpa yok bize.
Yolu
Kılıçsız oyun kazanacağız. Herhangi bir saldırı aleti de olmayacak. Mesela oğlum, oğlum adamlar hemen adamlar hemen maçın başında tahta kaplamışlar lan.
atlayalım bakalım. Ben şimdi birini yatıracağım. Sen direkt kır, tamam mı?
Dur dur. Dur dur. O... <laughs> Oğlum adamlar yatak. <laughs>
<laughs> Adam bize yatak açıyor lan.
Bak o yünü de kır, yünü de kır. Yünü de kırarsa atlayacağım. Bir tane yün kır.
<laughs> Bak şu.
<laughs> Baba diyor orada orada oraya atla diyor baba bana.
<laughs>
Atlayayım mı?
Şunu at, şunu bak. Şunu düşürelim, bu akıllı. Bu bende, bu bende.
<laughs> Ben bunu hoplatıyorum. Oğlum elim ağrıdı lan. Lan lan düş. Düş.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Ulan adam var ya, ölmeden önce düşürdüm biliyor musun Mert?
Helal.
Ölmeden önce böyle milim milim farkla düşürdüm.
Tek kişi mi kaldı?
Tek kişi kaldı.
Aynen.
Akıllıları kaldı, akıllısı. <laughs> Adam yatağa kaplıyor. Salak yatağı açıyor. Ya oğlum.
Bak şimdi. Çık gel.
İyi iyi çocuk iyi.
<laughs>
Lan lan düşmedi. Mert geleyim mi arkadan?
Ben paslayacağım onu sana, bekle.
<laughs> Bana pastı onu.
Gel arkasından zıpla, ben oyalıyorum.
O, o, o maymun beni düştü sanıyor herhalde.
Attım yere, geldi mi?
<laughs> Adamı yün, adamı yünle öldürüyorum.
<laughs> Tamam. Pasladım sana.
<laughs> Adamı top gibi oynuyor. Ne istiyorsun ya? Zıplatayım mı şimdi hepinize ha? Şey, ateş topu almak yasak değil herhalde Mert.
Tabii değil oğlum, ateş topu savaş silahı mı?
Yok, savaş silahı değil. Bak mavi geliyor. Mi mi abademle yedi black. Ben bunları yerim ha.
Beraber yeriz, bekle.
Oo, yerden elmas buldum ya. Bu arada arkadaşlar hani saldırımızı geliştiremiyoruz. Dayanıklılığımızı geliştirmemiz lazım.
Gitme gitme.
Oğlum yatakları şey ama tahta.
Kırarız, elle kırılıyor kolay da. Ben şimdi atlayacağım, beni düşürebilirse gelme.
Ateş topu var. Ateş topu var.
Değil mi?
T N T alalım.
Of, T N T'mi çekiyorum ben o zaman. Bir tane de ateş topu çekiyorum ya.
Tamam.
Ben şeyle saldırıyorum. Elmasla saldırıyorum. Elmas kılıç.
Çabuk gel, çabuk gel.
Mia badem. Mia bademe bir böyle şey yere atayım ben.
Arkadan geldi Erdem. Tamam, düştü düştü düştü. Sıkıntı yok.
Ulan o Mia badem. Ha, o Mia badem değildi. O başkasıydı. Dedim ben çünkü Mia bademi düşürdüm. Hemen arkadaşı geldi.
Altın elman var mı?
Var. Hem de dört tane var lan. Al.
At bir tane.
Al lan iki tane fakir.
Aferin. Geliyor. Yukarıdan yol yap.
Yap.
Gel şimdi T N T'leri bırakacağız. Bekle.
Bak şimdi. Sen bir şuraya bir T N T yeri yap. Bizim meşhur bir. Mert dur.
Gitme, patlayabilir, gitme. Sakın yanlış bırakma. Kır. Kır Erdem, kır.
Kırdım. Tertemiz kırdım. Gel lan buraya. Baba gel. Gel. <laughs> Sallı lan.
Kendi at.
Artık biliyorlar biliyor musun? Hoplatacağımı biliyorlar yani. Hadi oğlum hızlı yola. Çü çübe çübe çü. Tıkıs kıs.
Al bak, bunlarla bir şey geliştir. Ben yol yap.
Git oğlum, geliştir git. Tık.
Beraber.
Ben arkadaşlar şimdi bize bir koruma basayım. Koruma basacağız var ya, üf ölmeyeceğiz arkadaşlar, öyle değil.
İnşallah sarı kırar ya. Bize kalmaz hiç.
Ya, ya sarı birazcık salak, kıramaz da. Bak.
Öldürmüş lan.
Sen düştün mü?
Bomba attı. O biymiş. Kazma al. Kazma al.
Ne?
Alamıyoruz. <laughs>
<laughs> Adamlar o, biz nasıl kıracağız bunları?
Sarıları bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Sarılar kıracak bunları.
Ya kıracak gibi duruyorlar baksana. İnşallah kırarlar.
Şöyle abi, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben görünmezlik alıp kırarım net.
Ne, elinle mi kıracaksın hepsini? Neyle kıracaksın?
<laughs> Elinle kıracağım. Niye? E, elli obsiden kırılmıyor mu?
Kırılır mı oğlum, mal mısın? <laughs> Elinde obsidiyeni nasıl kıracaksın oğlum?
Ben kırarım oğlum.
Erdem bekle, geldim. İzleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Elde obsidyen kırılmıyor.
Kırılıyor da.
Kırılmıyor oğlum, kırılmıyor.
Hiç mi?
Altınla yavaş kırılıyor, elmasla hızlı kırılıyor.
E peki şeyle? E, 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 peki ben kırarsam?
Elle hiç olmuyor, olmuyor.
Dur lan adamlara şey atayım, elmas atayım. Hediye.
<laughs> Adamlar gelişiyor.
<laughs>
Az zıplama içmiş, dikkat et.
Ya ben var ya, ne istiyorsun yani, seni zıplatayım mı şimdi ha?
Geliyor. Tüm bombaları savurdu ya.
Ben, ben var ya onu indiririm ki, bende var.
Geldi geldi geldi, düşürdüm, tamam.
Tamam tamam. Adam uçuyor yalnız he.
Aa, aa, aa bizi kırmaya gidiyorum abi.
Sarı orada ya. Bakayım.
Ah. K- şey yolu kırdım.
Düştü mü?
Yolu kırdım ben.
Helal.
Yolu kırdım, gidemez. Aa, adamı öldürmüşüm.
Öldürmüşsün oğlum, bana asist geldi.
<laughs> Bir koydum düştü.
<laughs> Sarı kırdı mı lan? Kıramadı lan.
Sa- sarı kırdı oğlum.
Az kara. Yok. Ha kırmış oğlum.
Sarı kırmış.
Gel beraber gelelim sarı.
Yok oğlum. Gel lan gel. Oğlum bak hoplatırım de, de. Oğlum adam bizi sarıyla takım sandı lan. Gidelim sarıyı yiyelim.
Tamam maviyi bitirelim. Yalnız sarı yardım etti bize.
Etsin oğlum. Ederse etsin yani. Gel abi gel bak, ben bu sarının içinden geçerim. O sarıyı amına koyayım. O sarıyı.
Sarı şu an sarılar mavide herhalde.
Ha?
Sarılar mavide herhalde. Yolu yapıyor bir bak, görmedi bizi bak.
<laughs> Tamam.
Kır sen, ben düşüreceğim onu, kır.
Devam et, devam ediyorlar buraya. Trek. <laughs>
Nasıl görmedi lan bizi?
Çık Mert. Hoppa. Alırım aklını, alırım aklını.
Kaçıyor kaçıyor, vur vur vur.
Sarı, sarı gel buraya. Bay bay.
Tamam düştü.
Arkadaşlar bu arada pek dünyanın en iyi peki. Pek güzel mi lan? Mert?
Mükemmel.
Başka pek olsaydı bunları yapamazdık ya.
Hayatta yapamazdık oğlum.
Şey vereyim lan. Güçlü zırh veremiyorum. Ama çılgın madenci vereyim.
Neden?
Yetmedi.
Maviyi bitirelim, sarıyı sona bırakalım gel.
O mavi var ya, o mavi, mavi zaten kaşındı ya. Baştan beri bir kaşıntısı vardı onun. Bir kere obsiden yapmak ne lan? Saygısızlık oğlum obsiden yapmak.
Harbi.
Ben burada elle oyun oynamaya çalışıyorum. Adam oraya gidiyor obsiden yapıyor. Ben ben obsideni beş saatte kırarım lan.
Sadece bizim yatağımız kaldı ya.
Nasıl yapayım? Oğlum elle oynuyoruz ve bizi kıran yok. Sarı neden bizi kırmadı? Bizden geçmiş.
Sarı eridi maviyi. Gel sarıyı bitirelim.
Peki bir şey söyleyeyim. Sarı bizden geçmiş. Neden bizi e, şey yapmamış, kırmamış?
Nereden biliyorsun oğlum bizden geçtiğini?
Oğlum görmüyor musun? Sarı sarı yollar bize gidiyor. Bizim yatağı mı görmedi acaba?
Harbiden he. Görmedi herhalde.
Bizi kırık sanmış olabilir ha. Olabilir. Oğlum ben hala bir şey alıyorum.
Oğlum.
Almayacağım daha bir şey.
Sarı geliyor, sarı geliyor. Bomba at ona. A F K lan herhalde.
Kim o?
A F K çabuk düşür, çabuk düşür.
Bakayım. Nerede?
Turuncu kırık değil miydi yazıyor lan adam. Düşmedi lan.
<laughs>
Bak koruma işimi full yap.
Gel. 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 Gel.
Oğlum bomba atsana.
Gel.
Attım yere attım.
Gel.
Pasladım sana, vur.
Tık sık sık. Gel oğlum gel.
Tamam.
İlla zıplatayım mı seni? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sanki becerdim hafiften. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.